Her maçın hikayesi farklıdır. Şu 3 maçı kayıpsız geçerse sezonun ikinci yarısıyla beraber Türkiye'nin en net şampiyonluk favorisi Fenerbahçe ile beraber Trabzon olur.
Çok net o yarışa kafasını sokar diyorsun.
Girer. Evet, kafayı soktu. Ondan sonra vücuduyla da girer.
Soktu zaten, vücuduyla beraber girer.
Kafayı soktu zaten şu anda.
NutSpor'a hoş geldiniz. Fanzin Trabzonspor'a başladık. Erman Özgür'le beraber Trabzonspor'u konuşacağız. Trabzonspor'un bu haftaki gündemini konuşacağız. Abi.
Gündemi çok yoğun değil bana göre. Yani Avrupa Kupası'ndan sonra da bay geçecek.
Evet, kazanın tabii bay var. Sonraki iki maç kaldı.
Ama çok önemli bir maça gidiyor. Kriz anlarını çok iyi toparladı Abdullah Avcı diye düşünüyorum.
Hı. O Monaco deplasman Monaco mağlubiyetinden sonra bir tepe taklak olma gibi bir his verdi aslında taraftarına.
Bilmiyorum, katılır mısın?
Acaba kötü gidecek mi bundan sonra işler dediler ama.
Çok zordur biliyor musun? Bazen işler kötü giderken buna oyuncunun tepki vermesini sağlamak çok zordur. Mesela Beşiktaş takımı veremedi. Avrupa oynamamasına rağmen veremedi.
Evet.
Ama Trabzonspor o sezon başındaki Nwakaeme'nin gidişi, sakatlıklar, istenen oyunun gelmeyişiyle falan ki Sayın Ahmet Ağa'nın söylediği gibi bir şampiyonluk rehaveti de bindi bunun üzerine.
Hı.
Bunların hepsi Trabzonspor'da bir kriz oluşturdu. Ama Trabzonspor için olabilecek en iyi senaryo olmak üzere Berkay.
Ligden kopmamak.
Hem ligden kopmamak hem Avrupa Kupası'nda işin sonuna kadar iddialı kalabilmek. Gruptan çıkarsa ilk yarıdaki tüm krizleri çok başarılı şekilde atlatmış bir Trabzonspor olduğunu düşünüyorum ben.
Bertaraf edecek. %100 aynı fikirdeyim. Gruptan çıkmak bence çok önemli. Abdullah Avcı da buna vurgu yapıyor. Kızılyıldız deplasmanı çok zor olacak. Ona geleceğiz ama önce Sivas maçına biraz bakalım abi.
Bakalım.
Marek Hamšík'in <laughs> ceza sahası dışına attığı ilk golmüş bu. Trabzonspor formasıyla.
Öyle mi? O zaman eksikliği.
<laughs>
Çünkü bu kadar kaliteli bir ayağın neden ceza sahası dışından şut atmadığını biraz sorgulamak lazım ama genelde oyun kurucu kısmında kaldığı için öne ittiği oyuncular Abdülkadir Ömür, işte Bardi, Bakasetas oluyor.
Evet. Onlar attırıyor.
Onlar <coughs> daha çok gidiyor.
<laughs>
Bugün ihtiyaç Trabzonspor için onun oraya gitmesiydi. Çözdü.
Çok güzel bir plase yaptı sağ ayağıyla.
Harika bir plase. Tertemiz.
Direkt dibine
Kaleciyi de diğer tarafa giderken ters ayağının üzerinde yakaladı.
yakaladı. Yolda yakaladı.
Harika bir vuruşla. Hani sezonun böyle hep derbi galibiyetlerinin çok değerli olduğundan bahsederiz. İşte deplasman falan. Abi bu tip maçlardır aslında değerli olan.
Evet.
Yani Sivasspor çok fiziksel anlamda diri bir takım.
Biraz da toparlanma ivmesi yakalamışlardı.
Kadro kalitesi de artmış.
Evet.
Bakınca o NG'ler, Menji'ler Trabzonspor için bu maçta çok önemli bir şey var. Sivasspor maçın sezonun ikinci yarısında bu kadar kolay yenemeyebilirsin.
Deplasmanda tabii yakalanmak orada çok zor.
Hiç kimse yenemeyebilir. İkincisi Uğurcan'ı kazandın.
Uğurcan döndü diyebilir miyiz?
Bir maçla Altay'a ve Uğurcan'a döndü demek istemiyorum.
<laughs> Biraz kızgınsın ama.
Yine biraz kızgınım çünkü 4-5 maçlık ya bu kadar iyi kalecilerin, potansiyelli kalecilerin 4-5 maç, 6 maç üst üste kötü gittiği zaman bir maçı iyi oynayıp döndü denmesine karşıyım.
<laughs>
Onlar da bunu nasıl kötü giderken istikrarlı gittiler. İyi giderken de istikrarlı gitmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ama geçen sene açık ara şampiyonlukta bile bir takımın kalecisini ön plana çıkardıysak Uğurcan da bilmeli ki o iyi oynamadan bu iş olmuyor.
Tabii onsuz çok zor Trabzonspor'un işi.
Olmaz. Yani Trabzonspor Marek Hamšík'in attığı golün kıymetini Uğurcan sayesinde biliyor.
Yakaladı. Çünkü o gol kıymetli hale geldi tutunca.
Hep ligimizle ilgili bir sürü yorum yapılır. Serttir, değildir falan. Hani bu hafta ben bir Adana Demirspor, Konyaspor maçı seyrettim. Yani bu iki takımı Türkiye'de hani şampiyon olacağım ben diyen takımlar da dahil hiç kimse kolay kolay yenemez.
Neydi ya? Yenemez.
Herkes pozisyona giriyor bizim ligimizde.
Evet. Evet.
Herkes bol bol pozisyona giriyor.
Kesin.
Duran toptan giriyor, uzaktan şuttan.
Kontradan giriyor.
Gol atma becerisi yüksek bir lig bizim ligimiz.
Pozisyona girmek belki yüksek ama belki gol vuruşlarında bizim eksiğimiz var.
Tamam, o da çok hani maliyetli mi? Bence yöneticilerin, doğru yöneticilerin doğru transfer politikasıyla harcanan paralara bakarsan çok kaliteli isimler getirilemiyor. Çok harcıyoruz biz aslında.
Tabii. O yüzden goller kaçıyor yani.
Eğer doğru isimler getirilebilse o pozisyona girme becerisi taçlandırılacak da abi iyi kalecin olmadan şampiyon olamazsın.
Çok aynı at yani.
Yani nihayetinde döndüm dolaştım konunun etrafından yine Uğurcan'a geldim. Herkes gol pozisyonuna giriyor.
Aynen öyle.
Herkes gol yapıyor. Ama kalecisi iyi olan derece yapıyor. Kalecisi iyi olan şampiyon yapıyor. Yani atanın tutanın meselesinde
Yani çok belki klişe ama tutan kısmı çok hep doğru yani.
klişe ama hep geçerli.
Ve bu anlamda da Uğurcan'ın performansı, Enji'nin karşı karşıya giderken çıkardığı top hakikaten çok kıymetliydi. Bir özgüven de verdi. Bu sefer oyunculara da bir özgüven veriyor bu. Yani Trabzonspor savunma hattına da bir özgüven veriyor.
Tabii ki. Bir şey söyleyeyim mi sana?
Orta sahaya da özgüven veriyor.
Antrenmanda bile kalecin kolay gol yiyorsa o günkü antrenman maçını kaybedeceğini bilirsin.
Hissedersin değil mi onu?
Hissedersin. Çünkü sen atsan da bu yiyecek, atsan da yiyecek. Ben çok hani kötü kalecilerle oynadım demiyorum, ayıp olur. Kötü kaleci performanslarına denk geldim.
Çok kibarsın.
Hele ya son yılımda sevgili Ramazan bir maç oynadı bize.
<laughs>
İyi kaleciydi, Allah var ama bir Buca maçı oynadık. 5-4 bitti. Halı saha maçı gibi.
Hı hı.
Biz atıyoruz, bu Ramazan yiyor. Biz atıyoruz, Ramazan yiyor. Maç sonunda taraftar geldi tesise. Ramazan'ı bize verin diye dedik. Durun lan, ne yapıyorsunuz? <laughs> Hayır, oradan biliyorum. 5-5 bitti pardon.
5-5.
5-5 bitti abi. Maç 5-5.
Yani çok zor bir psikoloji bu oyuncu için yani.
Hüseyin Cimşir'le kulakları çınlasın. Tabii tabii. Kulakları çınlasın. Hüseyin Cimşir dakika 78 bana dedi ki Erman ben çıkayım oyundan, çok kötüyüm dedi. Hüseyin dedim benim kanım çekildi, ben daha kötüyüm. Çünkü 35-36 yaş bandındayız ikimiz de.
Tabii.
Döndük böyle yapıyoruz. Hoca diyor ki ne yapıyorsunuz? Meğerse çoktan bitmiş 3 değişiklik. Biz öyle kopmuşuz maçtan, anladın mı?
Değiştiremez zaten.
Öyle yorgunluk yani.
<chuckles>
Diyor ki değiştik oğlum diyor, hadi oynayın falan. Maçı nasıl bitirdik bilmiyorum.
Ama kaleci konusunda performansında da Uğurcan'ın bence bundan sonra olumlu anlamda gideceğini düşünüyorum.
Ramazan bizi bayağı hırpalamış.
Yani orada geriye düşmez.
Ya inşallah istikrar yakaladığı zaman çok kolay düşüşler yaşayan bir kaleci değil.
Düşmez yani.
Ben Türk futbolunun selameti için Altay, Ersin, Uğurcan, Hatay'ın kalecisi, Trabzon'a gitme.
Arda, Erce.
Erce, onu da çok beğeniyorum. Kayserispor'un kalecisi Bilal'i çok beğeniyorum.
Bilal.
Başakşehir kaleci konusunda bana göre hem Muhammed'le hem Volkan Babacan'la çok şanslı.
Hem Volkan'la şanslı.
Abi Türk kaleci jenerasyonumuz iyi.
Kesinlikle öyle.
Çok çok iyi yani şu anda.
Çok çok da önemli bizim Türk futbolu açısından. Trabzonspor'la devam edelim. Trabzonspor'da da Kızılyıldız maçına gelelim. Çok sert bir deplasman.
Evet.
Çok ateşli bir seyirci karşısında oynayacak Trabzonspor. Herhalde bu maçın anahtarı birazcık sakinlik ve sabır olacak gibi görünüyor.
Bence bu tip maçlardaki en önemli detay tempoyu senin ayarlayabilmen.
Taraftarla beraber o tempoya kapılmaman lazım, değil mi?
Evet, yani eğer Kızıl Yıldız'ın temposuna ayak uydurursan onlara karşılık vereyim. Şimdi orada abi öyle ateşli seyirciler önünde Kopenhag maçında da yaşadı Trabzonspor bunu. Adam orta sahadan rakip kaleye doğru giderken bir kayarak müdahale yapıyor, tribün ayağa kalkıyor. O coşkuyu arkasına alan bir takıma karşı mücadele edebilmek için tempoyu senin ayarlaman gerek. Bunu kim yapar? Marek Hamšík yapar.
Marek Hamšík yapar.
Topu ayağında tutması, doğru zamanda hücum etmen, doğru zamanda kontrollü oynaman, biraz rakibin temposunu pas yaparak düşürmen çok önemli.
Hı hı.
Deplasman karnesi iyi değil Avrupa'da.
Evet.
Abdullah Avcı'nın bunu da her şeyi düzeltti.
Bu kaldı.
Bu kaldı. İnşallah bunu da düzeltir. Hem Fenerbahçe hem Trabzonspor. Ben bir Türk takımı olduğu zaman birini diğerinden ayırmam.
Tabii canım sonuçta.
Yani bugün Trabzon fanzin yapıyoruz. Fenerbahçe maç sonu yapıyoruz. Ne bileyim Sivas ve Başakşehir de çok iyi gidiyorlar.
Evet.
Hepsi bize son perşembe gecesini çok gururla geçmemizi sağladılar.
Aynen öyle. 4'te 4 yaptılar.
Ama biz burada konuşuyoruz. Abdullah Hoca da soyunma odasında konuşuyor. Oyunculara yapmaları gerekeni söylüyor. Fakat sahaya adım attığı andan itibaren oyuncular ne istiyorsa o oluyor Berkay. Yani oyuncular,
Oyuncuların senaryosu başlıyor değil mi?
onların senaryosu başlıyor. Yani kenardaki adam elbette teknik direktör çok etkilidir. Doğru dokunuşları yapar, maç toplantısında doğruyu söyler. Çoğu teknik direktörün oyuncuları bireysel olarak odasına çağırıp ne yapması gerektiğini anlattığını bilirim. Bazı oyuncular bireysel konuştuğun zaman daha etkili oluyor.
Hı hı.
Hepsini yapıyordur elbette adamına göre.
Muhakkak.
Ama sahaya adım attığın andan itibaren oyuncu ne kadar istiyorsa o oluyor. O yüzden bu Avrupa Kupası hikayesinde tempoya tempoyla karşılık verebilmek, maçı kazanabilmek, antrenör etkisinin bir yere kadar olduğu bir şey.
Ne kadar hazırsa oyuncu performansına bakıyor iş.
Oyuncu performansı, isteği, arzusu, konsantrasyonu, o gün iyi gününde olup olmayacağı o kadar çok detay var ki. Yani Trabzonsporlu oyuncu grubuna bakıyorum ben artık. Çünkü hoca bir yere kadar getiriyor seni.
Evet. Evet, %100.
Hazırlıyor fiziksel olarak, mental olarak.
Taktik olarak.
Sahaya diyor ki çık. En iyi 11'i seçiyor. Bu arada 11 seçimlerinde teknik direktörleri çok eleştirmenin yersiz olduğunu düşünmüşümdür her zaman.
Hı hı.
Neden biliyor musun? Oyuncunun dışarıdan çıkıp kendisine bakması her zaman zor.
Çok zor hem de.
Çok zor, objektif. Ve bir oyuncuyu çağır 5 tane oyuncu. Bunu yapan teknik direktör de gördüm ben.
De ki yaz lan bir 11'de yazamaz.
Zorlanır değil mi?
Arkadaşlarına haksızlık etmek istemez. Kendini yazamaz oraya. Bak.
Hoca şimdi o yapıyor ama onu tabii.
Evet ama hoca bazen insanları kırmak zorunda da kalır.
Ama o zaten bu iş böyle abi, yapacak hiçbir şey yok.
Bunu idare edebilmek çok zordur. Abdullah Hoca'nın çok iyi idare edebildiğini düşünüyorum. Bence Jesus inanılmaz idare ediyor. İdare edemeyen muhtemelen bugün gider.
<laughs> Çarşamba çekiyoruz.
Evet, çarşamba çekiyoruz.
Valerien İsmail'den bahsediyor Erman abi.
Ben Valerien İsmail'den bahsediyorum. Ben bir ay önce göndermiştim. <laughs> Beşiktaş yönetimi göndermedi. Neyse. Ama kalibre anlamında Jesus'un kalibresinde değil.
Hı hı.
Jesus'un kalibresine yakın olan Abdullah Avcı.
Hı hı.
Onun kalibresine yakın olan bence şu anda Montella.
Tabii ligde baktığımız zaman kesinlikle.
Yani dışarıda da Fatih Hoca ile Şenol Hoca var.
Tabii onlar zaten her zaman.
Onlar da o kalibredeler. Trabzonspor'un teknik direktörü Jesus kalibresinde. Kadro kalitesi aynı mı dersen değil. O yüzden Trabzonspor'un yaptığı iş çok değerli.
Kıymetli Avrupa Ligi.
Ben Trabzon seyircisinin de biraz daha ilgi göstermesi gerektiğini düşünüyorum.
Biraz düştü mü ilgi abi sence?
O Ahmet Ağaoğlu'nun bahsettiği doygunluk galiba taraftarda da var.
Ama olmamalı yani.
Ya bence de olmamalı.
Yani o hani
Ya bu kadar 30 küsür sene bekleyip bir senelik şampiyonlukla tatmin oldunuz mu? Yapmayın. Devam edin ya.
Avrupa oynuyor bir de üstüne şimdi.
Ve ligden kopmadı Trabzonspor. Şimdi çok sert bir Konya maçı oynayacak bay haftasından sonra. Ankaragücü deplasmanı. İkisi de çok zor maç. Ömer Erdoğan'la Ankaragücü de toparlandı.
Şöyle de bir avantajı var aslında abi. Şimdi bu hafta Perşembe Kızılyıldız, Bay. Hafta içi bir Avrupa maçı daha var. Ondan sonra lig maçı oynayacak.
Yani bir dinlenme payı var orada.
Yani hem dinlenme payı var hem de uzun bir arada vermemiş oluyor böylelikle.
Evet. Yani bunun avantajı çevirebilir. Konya maçı Türkiye'de biraz önce söylediğim gibi hiç kimse için kolay değil. Çok stratejik oynamanız, sabırlı oynamanız gereken bir maç. O yüzden de kalecisi de Türkiye'nin en iyi kalecilerinden bir tanesi. Saydık sürekli Türk kalecileri de yabancı kaleciler konusunda da Konyaspor çok şanslı.
Tabii tabii.
Çok iyi bir kalecisi var Muslera ile beraber. Türk.
Bu maçlarda, bu tarz maçlar tabii onu o hafta konuşacağız ama yani Konyaspor karşısında böyle takımlara karşı yenilmemek de önemli. Yani maç kaybetmemek de sanki önemli.
Ya katılıyorum Berkay. Nihayetinde bugün Fenerbahçe'yi yenmiş tek takım galiba.
Konyaspor evet. Evet.
Konyaspor tek takım. Rakibi hataya zorlama becerisi var. Ama her maçın hikayesi farklıdır. Şu 3 maçı kayıpsız geçerse sezonun ikinci yarısıyla beraber Türkiye'nin en net şampiyonluk favorisi Fenerbahçe ile beraber Trabzon olur.
Çok net o yarışa kafasını sokar diyorsun.
Girer. Evet, kafayı soktu. Ondan sonra vücuduyla da girer.
Soktu zaten, vücuduyla beraber girer.
Kafayı soktu zaten şu anda. 4 puan da mesela Konya, Ankaragücü 4 puan çok da bozmaz.
Bozmaz. Bozmaz.
Ama Kızılyıldız maçı bu iki maçtan daha önemli.
%100 yani zaten orada hikayeyi belirleyecek.
Ben yine söylüyorum, ligde başarılı, başarısız her tür senaryoyu Avrupa Kupası başarısıyla aşabilirsin.
Bertaraf ediyorsun abi kesin.
Edersin. Buna Abdullah Hoca'nın da Trabzonspor'un da çok ihtiyacı var. O yüzden Kızılyıldız maçı bana göre bu sezonun ilk yarısının finali.
Marek Hamšík liderliğinde bir takım bekliyoruz tabii yine. Onun <laughs> o aklı çerçevesinde oynayacak bir takım bekliyoruz.
Yani kesinlikle.
Tabii ona yardımcı olacak da oyuncular bu karşılaşma önemli. Bir oyuncu performansıyla kazanamıyorsunuz böyle maçları.
Kazanamıyorsunuz. Avrupa Kupası'nda daha önce yaptığı işler, ya kardeşim bir türlü izleyemedik ki. Monaco deplasmanında adam Yusuf'u attı santrafor arkasına.
Ki Lille'de yaptığı işi yapabilsin diye Maxi Gomez kaldırdı, kendini dışarı attı.
Yapsın diye 10 kişi kaldı. Maxi Gomez atıldı.
Biz Trabzonspor'un bunu yapıp yapamadığını göremedik.
Göremedik.
Belki aynı şeyi tekrar dener. Çünkü Yusuf'un da bir çıkışa ihtiyacı var.
Ligde de o kırmızı kart gördü.
Yani kırmızı kartı gördü. Gerçi Beşiktaş maçında hani o girdi, şutu attı falan, bayağı niyetli.
Evet.
Bazen dediğim gibi şanssızlıklar bırakmaz. Yusuf'un bir çıkışa ihtiyacı var.
Bakasetas tabii burada yine bence en önemli oyuncu. Marek Hamšík'e yardımcı rolde olabilecek oyuncu. Performansı seviye seviye artmaya başladı Bakasetas'ın. Şut performansı zaten halihazırda silahlarından bir tanesiydi ama organizatörlüğü de Hamşik'ten birazcık daha almaya başladı. Yani en azından yardımcı olmaya başladı.
4-5-1 gibi düşünür müsün Trabzonspor'u?
Düşünürüm.
Orta sahayı biraz kalabalık tutup topla ilişkisi iyi orta saha oyuncularıyla top rakibe geçtiği zaman bir tanesini biraz sağ kenara yakın.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Biraz böyle hani top ayağında savun.
Yani sıkı bir takım yani.
Yani sıkı bir takım, oyunu dar alanda oynayan bir takım.
Oynayan.
Ama topun peşinde koşacak bir takım değil.
Değil. Tabii topu kaybettiği zaman anında hemen alması lazım.
Çünkü Kızıl Yıldız'ın temposuna karşılık verir, kaliteni ortaya koyarsan maç beklenenden daha rahat geçebilir.
Ama geri koşmak zorunda kalırsan
Ama mücadeleye döker, sen de buna ayak uydurursan o zaman o taraftar grubu falan seni zorlayabilir.
evet.
Trabzonspor bu maçta orta sahadan rakip takım ceza sahasına giren oyuncuları bir avantaja çevirmek zorunda.
Oraya bir koşu attırıp bir
Bol bol koşu attırmak zorunda. Bu konuda da Yusuf, Bakasetas iyi oyuncular.
önemli olabilir.
Bunu aslında Marek Hamšík de gittiği zaman gol yaptı.
Marek Hamšík de gider aslında oralara. Gider.
Aslında bu konuda kendini geliştirmesi gereken oyuncu bir parça da Abdülkadir Ömür.
O da sakatlanmış tekrar.
Yine mi?
Yine elinden sakatlanmış bu sefer diğer elinden.
Elinden mi?
Yani Beşiktaş maçında bir sağ, sanıyorum sağ kolundan, antrenmanda sol kolundan sakatlanmış.
Oynamasına engel miymiş?
Yani şu an bilmiyorum kadroda olacak mı olmayacak mı ama bir sakatlığı durumu söz konusu Abdülkadir Ömür'ün.
Ya inşallah bir şey yoktur. Çok geçmiş olsun ama onun kendisinde biraz daha geliştirmesi gereken özelliğin rakip takım ceza sahasına gitmesi olduğunu söyleyeyim o zaman.
Tabii orada skor yapması yani genel şey anlamında, performans anlamında.
Öyle bir skor yapması. Abi dünyanın en iyi oyuncusu ol. En tempolu oyuncusu ol.
Skor olmadan olmuyor abi.
Çok iyi pas yap. Dikine oynamak veya aklına rakip kaleyi getirmemek seni futbolcundan alır götürür.
Geri geri gidersin.
Gedson Fernandes diye bir örnek var. Her yere basıyor. Top, her şeyi yapıyor ama skor tabelasına dokunmadan büyük takım oyuncusu olamazsın.
Birçok şey yapıyor belki. Yok. Yok. Olamıyorsun. %100.
Olamazsın. Bakasetas o yüzden hep söylediğim gibi büyük takım oyuncusu.
Kesinlikle büyük takım oyuncusu. Ve vazgeçilmez bir oyuncu yani.
Büyük takım oyuncusu. Hani Trabzonspor'un ihtiyacı neyse o olan oyunculardan bir tanesi. O yüzden Abdülkadir Ömür'ün de inşallah etrafında bu konuda kendisine telkin veren birisi vardır.
Muhakkak ki ediyorlardır. İlla ki ediyorlardır ama onun artık birazcık cevap vermesi lazım sahada.
Katılıyorum.
Performansla.
Şimdi iyi santraforun da var. Hani Cornelius gitti ama Maxi Gomez ve sürekli Umut her yere bir duvar olan, istasyon olan bir oyuncu.
E tabi. Umut gibi istasyon olabilir.
Biraz bunu kullanması gerekiyor Ömür'ün diye düşünüyorum.
Aynen öyle abi. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Fanzin Trabzonspor'u noktaladık. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.